Evet, Osmanlı Arşivindeki belgeler sergisi içerisinde ilginç bir defter var ve o defterde de Fatih Sultan Mehmet Han'ın Bosnalı ruhbanlara dini hayatlarını serbestçe sürdürmeleri hakkındaki ferman diyor. Murat Hocam, bu, bu fermanla ilgili bir hatıran var mı?
Bunu ilk Bosna kitabını hazırlarken bu fermanı çevirme çevirme evet, bana denk geldi.
Sen mi çevirdin bunu? Gerçekten denk geldi. Bu ferman sanırım Bosna Hersek Savaşı'ndan sonra o manastırın kütüphanesinin duvarında bulundu değil mi o?
Evet, evet, evet. Bir, bir sureti de orada, bir de bizim arşivde de vardı bir sureti o.
O defter korunmuş mu arşivde yani? Bu şekilde.
Orijinali bu zaten.
O, bunun bir örneği o Bosna'ya gitti yani.
Tabii tabii.
Bu evrensel insan hakları belgesi sayılabilir mi?
O, o Fransa İnsan Hakları, Fransa İnsan Hakları Evrensel Beyannamesinden daha mufassal bu şey.
Ne yazıyor orada Murat Hocam?
Yazan şu, e, bu her türlü can, mal, namuslarının ibadet ve kiliselerinde devletin garantisi altında olduğunu ifade ediyor.
Öyle mi? Yıl kaç?
Yıl işte bin dört yüz altmış, dur bakayım, bin dört yüz yetmiş sekiz, bin dört yüz yetmiş sekiz.
Evet, bu ferman Bosna Hersek İç Savaşı yani bin dokuz yüz doksanların başında oldu. Ee, sonra o
Ve o Osmanlı'nın oralara ne yaptığını ve Sırpların ne yaptığını dünya kamuoyunun anlaması için bu örneklerden seçmeler oldu. Böyle bir.
muhteşem bir belge. Yani Avrupa ve Batı dünyası insan hakları kararı bin yedi yüz seksen dokuz ve sonrasında tanışıyor ama
O Fransız din ve inanışlarında, ibadetlerinde, arazilerini tasarruflarında her türlü e, serbestlik ve can güvenlikleri, mal güvenlikleri def-, devletin güvenliği altında olduğunun belgesi bu. Fatih.
Fatih'i tarihin günleri yücelten en büyük şey de bu olsa gerek değil mi şimdi hani?
Ta, tabii tabii bu, bu belge.
İnsan hakları belgesi.
Bunun çok, bunun benzeri geniş, daha da geniş bu Osmanlı tarihinde bu benzeri çok şeyler var.
Ya.
E, belgeler var.
Bunu ilk defa gören ve çeviren sensin o.
Yani bu Bosna kitabını hazırlarken, Bosna kitabını hazırlarken dağıtım yapıldı.
Öyle mi oldu?
Belgelerin çevirisi bu belge bana düştü. Çevir, çevirmesi.
Çeviri yaptın, çeviri yaptın. Ondan mutlu musun peki?
Fevkalade mutluyum. Daha bunu takip eden başka belgeler de bana denk geldi. Onları da çevirdim.